Eyyüzü bismillahirrahmanirrahim ve kezalike aserne aleyhim liyalemü enne vadallahi hakku ve enne saate la raybe fiha izyete nazirine beynihüm emrahüm fe aleyhim bünyane rabbühüm alemü bihim Kalelezine galebu ala emrihim lene tehizzenne aleyhim Sikulun eselasetü rabihüm kelbühüm ve kulun amsetü sadisüm kelbühüm racmen bil gayb ve kulun esebatü ve sâminühüm kelbühüm kur rabbi alemi mâ ma illâ illa kalile ve illa mirayen zahira ve la minhum ehadam öyle le ate kullenne li şeyin inne failun zalike gada illa yeşallahu veskür rabbeke iza ve kulasa eyyehdiyene rabbi di akrabe min hazara şeda. Ve le bisu fe kehfim selase miyetin sinine vezdadu tis'a. ve alemu bima gaybü vel İbser bihi ve esmi maleh min dunihi veliye ve la yushiyu fi hukmi ehad. Ve lüma yuhiye min kitabi rabbik la mubaddile kelimatihi ve la entecidi min dunihi mutehada. Sadallahu azim.